İnsanı helak eden başlıca büyük günahlar şöyledir. Büyük günahların en büyüğü Allah'a ortak yani şirk koşmak. 2. Ana babaya asi olmak, onlara eziyet etmek. 3. Yalan yere şahitlik etmek. 4. İnsan öldürmek. 5. Kendini öldürmek yani intihar etmek. 6. Sihir yani büyü yapmak. 7. Namazı terk etmek. 8. Zekatı vermemek. 9. Faiz yemek. 10. Yetim malını yemek. 11. Yetime zulmetmek. 12. Allah'a ve Resulüne yalan isnat etmek. 13. Özürsüz olarak Ramazan'da bir gün bile oruç tutmamak. 14. Savaş meydanından kaçmak. 15. Zina yapmak yani evlilik dışı münasebet. 16. İdarecinin halkını aldatması, onlara zulmedip zorbalık yapması. 17. Haram olan içkiyi içmek. 18. Kibirlenmek, kendini beğenmek, övünmek. 19. Livata yani eşcinsellik. 20. İffetli kadın veya erkeğe iftirada bulunmak. 21. Kamu malından, ganimetten, devletten ve zekattan çalmak. 22. Haksız yollarla insanların mallarına el koymak. 23. Haram yemek, haram kazanç elde etmek. 24. Kul hakkı yemek. 25. Hırsızlık yapmak. 26. Yol kesmek. 27. Yalan yere yemin etmek. 28. Çok yalan söylemek, sözlerinin çoğu yalan olmak. 29. Ahiret hayatından, hesaptan şüphe etmek. 30. İdarecinin ve hakimin adaletsiz olması, haksızlık yapması. 31. Rüşvet almak. 32. Deyyusluk, iki kişi arasında bozgunculuk için çalışmak. 33. Karşı cinse özenmek, yani erkeğin kadına, kadının da erkeğe benzemesi. 34. Hülle yapmak ve yaptırmak. Yani kocasının 3 kez boşadığı bir kadının eski kocasıyla bir kez daha evlenebilmesi için yabancı bir erkeğe bir günlüğüne nikah edilmesi ve bir gün sonra boşanması. 35. Ölü eti, leş, kan ve domuz eti yemek. 36. İdrardan yani çişten kaçınmamak. 37. Haraç toplamak. 38. Riyakarlık yapmak, gösteriş, ikiyüzlülük. 39. Allah ve Resulüne ihanet etmek. 40. Emanete hıyanet etmek. 41. İlmi gizlemek ve sadece dünya için öğrenmek.
42. İyiliği başa kakmak. 43. Kaderi yalanlamak ve inkar etmek. 44. Başkalarının söz ve sırlarını öğrenmeye çalışmak. 45. Lanet etmek. 46. Sövmek. 47. Sözünde durmamak, ahde vefasızlık. 48. Kahin, büyücü, falcı ve müneccimi tasdik etmek. 49. Kadının kocasına, kocanın da karısına haksız yere huysuzluk yapması. 50. Akrabaların hakkını gözetmemek, onlarla ilişkiyi kesmek. 51. Yalan şahitlik yapmak. 52. Gıybet yani arkasından konuşmak, söz taşımak, kovuculuk yapmak. 53. Ölenin ardından ağıtta aşırı gitmek. 54. Nesebe ve soya sövmek. 55. Baş kaldırmak, isyan etmek, haddi aşmak, başkalarının hukukunu çiğnemek, serkeşlik etmek. 56. Gücü yettiği halde haccı terk etmek. 57. Müslümana eziyet etmek ve ona sövmek, küfür etmek. 58. Allah dostlarına eziyet etmek ve onlara düşman olmak. 59. Elbiseyi kibir maksatlı giymek, yani elbise ile gösteriş yapmak. 60. Gücü dahilinde görev ve sorumluluktan kaçmak. 61. Allah'tan başkasının adına kurban kesmek. 62. İnsanlara yol gösteren levhaların ve hudut işaretlerinin yerini değiştirmek ve sökmek. 63. Sahabe efendilerimize sövmek, kötü söz söylemek. 64. Ensardan veya muhacirden herhangi birine sövmek, kötü söz söylemek. 65. Delaleti çağırmak, bidatçılık, hurafecilik, kötü bir çığır açmak. 66. Dövme yaptırmak. 67. Herhangi bir kesici aleti, silahı kardeşine doğru tutarak korkutmak. 68. Uğursuzluğa inanmak. 69. Cedelleşmek, diyalektik, kuram ve dini konularda alay etmek. 70. Eşine, hizmetçilerine, zayıflara, emri ve sorumluluğu altındakilere, kölelere haksızlık edip zulmetmek ve eziyet etmek. 71. Tartıda ve ölçüde haksızlık yapmak. 72. Allah'ın azabından emin olmak. 73. Allah'ın rahmetinden ümit kesmek. 74. İyiliğe karşı nankörlük yapmak. 75. Fazla suyu hapsedip kimseye vermemek. Yani tefecilik ve kara borsacılık yapmak.
76. Hayvanın yüzünü dağlamak, hayvana eziyet etmek. 77. Kumar oynamak. 78. Harem yani Mekke bölgesinde ve diğer yerlerde taşkınlık yapmak. 79. Özürsüz cuma namazını terk etmek, bunda ısrarcı olmak. 80. Müslümanları gizlice izlemek ve mahremlerini açığa çıkarmak. 81. Kur'an'ın yasalarını hafife almak, önemsememek, uygulamamak, karşı gelmek. Evet arkadaşlar, Allah günahlarımızı affetsin ve burada saydığım günahları da hiçbir zaman işlettirmesin bizlere. Amin.